Devre arası devam ediyor sayın seyirciler. Atlas Halı Genel Müdürü Meriç Bebitoğlu'nu konuk ediyoruz. Hoş geldiniz Meriç Bey.
Merhabalar, hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Şimdi Atlas Halı aslında 45 yıllık bir geçmişe sahip bir firma. Bir zamanlar dünyanın en büyük halı üreticilerinden biriydi.
Evet.
2006 yılında çoğunluk hissesi bir İsrailli firmaya satılıyor. Ardından Royal Halı'nın çatı kuruluşu Naksan Holding'e yeniden satılıyor ve böylelikle bir yeniden yapılanma sürecine girdi Atlas Halı.
Evet. Evet.
Logosu değişti, kreasyonlar değişti, koleksiyonlar değişti ve bugüne gelindi. Şimdi biraz anlatmanızı isteyeceğim. Neler değişti? Siz artık nelere önem veriyorsunuz?
Şimdi tabii eski bir marka olması, köklü bir marka olması çok önemli. Benim bildiğim kadarıyla Türkiye'nin en eski markaları 120 yıl civarında ve bir lokum markası.
Evet.
Batı'ya baktığımızda tabii daha çok sanayi ürünlerinin eski markalardan oluştuğunu görüyoruz. Bu anlamda 45 senelik bir marka olması hakikaten Türkiye açısından da çok önemli. Öncelikle Naksan Holding olarak biz bunu değerlendirmek istedik. Kuşkusuz sizin de bahsettiğiniz gibi holding çatısı altında yer alan diğer halı firmalarımızın ciddi bir know-how'u var. Bu halı üretim know-how'ını Atlas Halı'nın 45 yıllık geçmişiyle birleştirmek istedik. Açıkçası her şey değişti. Sıfırdan başlayarak yeniden yapılandırıyoruz. Öncelikle tasarım konusundan bahsetmek istiyorum.
Evet, çok değerli tasarımcılar var.
Evet. Sektörde genellikle desen kavramı kullanılıyor. İngilizce'de aynı anlama gelse bile desen biraz daha bize hafif geldiği için biz artık tasarım kavramını kullanıyoruz. Tasarım üzerinde uzun uzun düşünülmüş, sonrasında halkın görüşüne başvurulmuş özel halılar bizdekiler. Nasıl özel derseniz biz ilk defa Türkiye'de endüstriyel tasarımcılarla çalıştık. Başka bir deyişle daha önce hiç halı işi yapmamış, halı tasarlamamış insanları bir araya getirdik ki bunlar artık dünya çapında ödüller almış ve almaya devam eden tasarımcılar. Örneğin başka sektörlerde armatür tasarlamış, diş fırçası tasarlamış. Aklınıza gelebilecek bütün ürünlerde çalışmışlar tabii.
Biraz isim verelim aslında. Burada reklam filminizi galiba Ali Taran çekmiş.
Ali Taran çekti. Ali Taran yaratıcı ajansımız.
Kunter Şekercioğlu, Ece Oğuz Yalım, Feride Toprak, Gamze Güven, Başak Ergin, Erdem Akan, Boğaç Şimşir, Özgür Uşaklı gibi atlıyorsam kusura bakmayın. Ama böyle önemli isimler var. Şimdi koleksiyonların isimleri de ilginç. Şimdi siz tasarım dediniz, yenilikten bahsettiğiniz zaman <clears throat> işte Sedef, Akide, Uşak, Şems, Hatayi, Hare, Harman, Oyun, Gece, Nazar Boncuğu gibi, Şegi gibi yine halı koleksiyon isimleri var.
Evet.
Şunu soracağım, hedef kitleniz kim?
Şöyle cevap vereyim. Öncelikle bu da bir yenilik aslında. Sektörde hep rakamlar konuşuluyordu.
Evet.
Sanki bir teknolojik ürün gibi. Halının kodu 5008A, 5031B gibi.
Metrekare fiyatları verilir işte genelde.
Evet, ama halı böyle bir ruhu olan aslında duygusal bir ürün.
Hı hı.
2500 senelik geçmişi olduğu söyleniyor ki milattan önceye kadar gider. Türkiye'de halı da dünya lideri konumunda şu anda. Benim bildiğim kadarıyla 2350 tane dünyada bilgisayar destekli makine halısı tezgahı varken bunların 1100 tanesi Türkiye'de. Böyle bir kültürden geliyorken biz biraz daha halıya değer vermek istedik. Onun için hepsinin ayrı ayrı hikayesi, ayrı ayrı isimleri var. Ve yapmaya çalıştığımız şey de halılar tasarımcılarıyla birlikte yaşasın, hayatlarını öyle devam etsinler istiyoruz. Sizin de saydığınız gibi çok değerli isimlerle çalışıyoruz.
Yani erişilebilir fiyatlar.
Hatta Ali Bey de, Ali Taran da sağ olsun bizi kırmadı.
Evet.
Bir tasarımda
Kendisi de mi tasarladı?
ondan geldi. Bir grup tasarımda ondan geldi. Durum böyle olunca tabii <clears throat> bizim hedef kitlemiz oldukça genişliyor.
Evet.
Şöyle ki biz kaliteli, çok kaliteli halıları uygun fiyatlı olarak tasarımlı bir ürünle tüketiciyle buluşturmak istiyoruz.
Evet.
Yani rastgele tasarlanmış şeyler değil, özel olarak düşünülmüş halıları erişilebilir fiyata vermek istiyoruz.
Peki. Mesaj alınmıştır zannediyoruz.
Evet.
Şimdi siz artık Ar-Ge'ye de önem veriyorsunuz.
<laughs>
İşte <clears throat> bayi ağına çok önem veriyoruz. Birazdan bayileri konuşacağız ama Ar-Ge kısmında yeni bir doku var galiba. Işıldayan kumaşlar, ışıldayan, özür diliyorum, halı iplikleri gibi.
Evet.
Ne getiriyor? Bu bir yenilik mi sektörde?
Kesinlikle bir yenilik. Örneğin çocuk halılarında çocuklar genellikle gece ışık durumundan ya rahatsız olurlar ya korkarlar.
Evet.
Gündüz halının ipliği teknolojisi gereği, yapısı gereği gündüz güneş ışınını veya evdeki ışığın ışınını topluyor.
Hı hı.
Gece dışarı veriyor, yansıtıyor. Yani parlıyor diyemeyiz buna, neredeyse bir lamba gibi birkaç saat süresince ışık verebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ayrı bir hoşluk. Mesela bir tasarımımız var. Onda halı gündüz güneş şeklinde, gece ay şeklinde.
Evet.
Bu tür oyuncaklı halılarımız da var. Özellikle çocuk serisinde.
Çok güzel. Peki istihdam tabii yenilenme sürecinde o bayiler de yenileniyor. Şu an kaç bayiniz var, planlarınız neler ve bu paralelde istihdam da artacak mı?
Kesinlikle yıl sonuna kadar 250 bayi, Atlas'a angaje olmuş 250 bayi planladık. Şu anda anlaşmalarımız devam ediyor. 50 kadar bayiyle çalışmaya başladık. Burada tabii 1000'dir, 1500 gibi rakamları da telaffuz edebilirdim ama bunlar tam Atlas'a angaje olmuş, bizimle ağırlıklı çalışan bayiler olacaklar.
Hı hı.
Biz Naksan Holding'in 1940'tan beri getirdiği üretim anlayışını devam ettirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bir üretim tesisimiz de var. Büyük bir üretim tesisimiz var.
Hı hı.
Bu üretim tesisindeki işçilerimizin de sayısını arttırmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Tabii bayilerimizin sisteme girmesiyle birlikte dolaylı olarak da istihdama büyük ölçüde katkımız olacak.
250 bayi dediğiniz zaman yaklaşık 1000 kişilik bir teşkilat ortaya çıkmış olur.
Evet.
İnşallah bunu da yıl sonuna kadar başarmış olacağız. 2014'te de 1000 bayiye ulaşmayı hedefliyoruz.
Çok güzel. Peki şimdi Türk halılarından konuşacak olursak dünyada artık hani İran halısı, Afgan halısı, Pakistan halısı, Hindistan halısı bunlarla yarışıyoruz. O yarışta biz ne durumdayız?
Vallahi açıkçası makine halısında çok ileri durumdayız. Dediğim gibi rakamlar da onu gösteriyor. Gerçekten halıda Türkiye artık dünyanın merkezi. Biz ihraç eder tasarımlarımızı veya ürünün kendisini ihraç eder durumdayız.
Hı hı.
Dünyada açıkçası en güçlü şu anda biziz. Tabii segmentler var. El halısı başka bir kavram.
Tabii.
Ama parça halıda, makine halısında siz de Atlas'ın geçmişinden bahsettiniz.
Evet.
Biz gerçekten eski günlerini getirmek, hatta daha ileriye götürmek istiyoruz.
Şimdi Bergama, Hereke, Kayseri halısı, Uşak halısı, çok meşhur halılarımız var.
Bünyan, evet.
Tabii makine halısı bunların dışında ama ben merak ediyorum bir halıyı değerli kılan nedir?
O kadar güzel halılar üretiliyor ki artık neredeyse gerek inceliğinde gerek yumuşaklığında el halısıyla makine halısı arasında çok fazla bir fark kalmadı.
Evet.
Ancak böyle çok biliyorsanız, teknolojisine hakimseniz ayırabilirsiniz.
Eskitme yöntemleri vesaire.
Bilgisayar destekli olduğu için tezgahlar hakikaten harika halılar üretiyorlar. Bana çok soruyorlar bu soruyu. En iyi halı sizin en beğendiğiniz halıdır bana göre. Ama tabii <clears throat> biraz işte akrilikler, yünlü olanlar daha kalitelidir. Ama diğer plastik bazlı olanlar da daha dayanıklıdır. Ama bir sene sonra keçeleşir gibi teknolojik durumlar var. Örneğin <clears throat> halılar bazen toz çıkartırlar. Özellikle ilk alındıkları zaman. Bu aslında biraz da kalitesini gösteriyor.
Öyle mi?
Akrilikten yapıldığını gösteriyor. Yün halılar biraz daha az toz çıkarır.
Hı hı.
Ama burada önemli olan tasarımla, renklerle teknolojisini birleştirebilmek.
Evet.
Hakikaten Türkiye olarak çok ileri durumdayız. Atlas da ne mutlu ki 45 sene öncesinden geldiği için bu bayrağı çok iyi taşımış ve bundan sonrası da inşallah daha kuvvetli biçimde devam edecek.
Evet. Peki son sorum gene o zaman tasarıma yönelik olsun. Türk insanının zevki değişti mi? Yeni nesil nelere rağbet ediyor? Sizin pek çok koleksiyonunuz var bu isimlerden anladığım kadarıyla. Pek çok farklı da farklı kesimlere hitap eden desenler var. Şu anda hani dünya trendleri neler? Türk insanı neleri seviyor?
Çok güzel bir soru. Çok teşekkür ederim. Türkiye'de ilk defa biz halıları ürettikten sonra fokus grup, odak grup deriz. Tüketicilere sorduk. 48 tane ev hanımına farklı segmentlerde halılarımızı gösterdik. Mesela bazılarına dediler ki harika.
Evinize alır mısınız, satın alır mısınız? Almam. Neden? Çünkü evime uymuyor, işte mobilyaya uymuyor, perdeye uymuyor.
Evime uymuyor.
Biz o zaman o halıları biraz eledik. Dolayısıyla sorunuzun cevabına gelecek olursam, şu anda halı bir çeyiz, işte 20 senelik, 30 senelik yatırım gibi görülmekten çıkmış, evin bir objesi olarak değerlendirilen bir durumda.
Makine halısı olduğu için herhalde.
Çok çeşitli olduğu için, makine halısı olduğu için biraz daha böyle bir obje, evin bir süsü gibi konumlanmış durumda. Mobilyalar değiştiği zaman halı da değişiyor, perde değiştiği zaman halı da değişiyor. Böyle bir yaklaşımda farklılık var. Dünyadaki trendlerle Türkiye'deki trendler çok uzak gitmiyor. Onlar biraz daha koyu renk halılar tercih ediyorlar. Ayakkabıyla eve girme kültürü olduğu için.
Evet.
Yani kir götürsün mantığıyla. Türkiye'de şu anda birazcık daha açık renklere doğru gitmeye başladı.
Hı hı.
Ama kahverengi, bej her zaman gündemde olan, mobilyalara da en çok uyum sağlayan ürünler.
Hı hı.
Bizim de yapmaya çalıştığımız, şimdi farklılıklardan bahsettik. Şöyle de farklı olabilirsiniz. Piyasa kahverengi beje giderken siz fuşya renkli bir halı yaparsınız.
Hı hı.
Çok açık sarı bir renk yaparsınız. Böyle de farklı olursunuz ama biz trend renklere sadık kalarak tasarımla öne çıkmaya çalıştık.
Hı hı. Evet. Artık dünya starları bizden halı almaya devam edecekler.
Kesinlikle.
Bu yarış devam edecek. Hem halıda hem el dokumasında. Ben buna inanıyorum.
Kesinlikle çok iyi gidiyor.
Çok teşekkür ediyoruz Meriç Bebitoğlu. Çok sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Teşekkürler.
Kısa bir ara vereceğiz sayın seyirciler. Saat başına yeniden birlikteyiz.